Arkadaşlar selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Bugün zincir nasıl temizlenir onu göstereceğiz. Bir mazot almanız yeterli. Mazotla beraber çok kolay çıkıyor. Bir de diş fırçası almanız lazım.
Diş fırçasını unuttuk amına.
Onu unuttuk.
Baksana.
Bezle çıkartıyoruz. Size bugün zincir nasıl temizlenir onu gösteriyoruz.
Umarım elim falan hep benzin oldu ya.
Biraz karanlık ama. Ben yapayım mı?
Keşke montu çıkartsaydık. Siktir et.
Ben çevireyim.
Çevir bakayım. Çevir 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 çevir.
Sık benzini.
Sıkıyorum oğlum. Amına koyayım, havluya çakmak çaksak sabaha kadar yanar.
Aynen. Çakalım bu arada.
<laughs> Çakalım. İhbar etmesinler amına koyayım, parka yakıyorlar diye.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım ejderhaları mahalleye yakıyor.
Küfür etme, küfür etme.
<laughs> Evet, zındık. Zındık çarptı.
Küfür etme işte zındık.
<laughs>
Normalde mazot çıkartıyor da arkadaşlar biz yanlışla benzin aldık.
Yanlışla benzin almışız.
Benzine de çıkıyor.
Pompacının hatası.
Mazot olsanız daha iyi çıkar ama. İçindeki kimyasallar ona göre ayarlanmış. Pompacı gerizekalı.
Lan pompacıya ne laf ettin ama adam videoyu dese <laughs> küfür edecek, arası çocukları bana geride kaldı diyor diyecek.
Çok küfür ediyorum birader. Bize transiste lazım.
Sen de ahlak bekçisi oldun ama.
Mazot yine gitmiş benzin doldurmuş. Bir 10 dakikanızı alır bu şey işi. Tamamen silmeniz için. Sonra pasparlak olacak zincir.
<laughs> Finalde parlak olmuyor düşünsene, sadece paslı kalıyor. <laughs> Amına koymuşuz dedim.
Tersini çevir.
Tersinden de bir hayır geleceğini sanmıyorum ama yine sen biliyorsun. Oo, aydınlatma bile geldi, vay vay vay.
Bir dakika güzel.
Senin kardeşin kolpa. Bir şey diyeyim, zincirden ziyade zinciri tutan dalga dişler mişler bembeyaz oldu ama.
Bu tabi.
Bu beyazlatır, bu daha beyazlatır ama bu
Çevir bakayım şeyi. Arkadaşlar benzin bitene kadar 50 lira benzin aldık. Siz de 50 lira benzin alın. 100 lira kalmayın sakın. Çevir artık Cimo.
çeviriyorum ama.
Burada bayağı yağlanacaksınız. Keşke mazot alsaydık ama. 5 dakikada çıkardı. Şimdi 10 dakika başlayacağız. Üf. Değişik bir koku ya.
O değil de biz niye oradaki Mintax'ın pas çözücüsünü bıraktık?
Bitti.
Vardı.
Bir şey olmaz.
Dibinde vardı.
Üf.
Keşke şey yapsaydık.
Kokuyu.
Karıştırsaydık benzinle onu.
Çevir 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 çevir.
Benzinle bir şeyler karıştırsana. Mixleyelim ama.
Alkolü karıştırdım içine mi?
Evet. Lastiğe nasıl sıktın lan benzin, elime lastikten benzin geliyor.
Dur bakayım.
Lan yanlışlıkla kapandı bu. Yok, şarjım bitti.
Neyse ya, bu kadar yeter amına koyayım.
Şarjım bitti, hala açık mı? Görüntü yok.
Açık açık.
Ne çektiğimi görmüyorum ki amına. <laughs> Cahiller GoPro kullanıyor.
Çek çek çek.
Çek çek çekmiyor. Evet. Kutsal cumartesi. Ver kutsalı, ver kutsalı.
Kafam güzel oldu benzinden.
<laughs> Tiner'de koyalım, nefes çekelim burada bütün gün.
<laughs>
Zincir koklaya koklaya. Sanayiciler uçuyor.
Sadece tren çekiyor benzin çekiyor.
<laughs> Lan lan telefona dökülüyor.
Heh bitti.
Telefon da yanacak amına. Oğlum şişeyle işim bitti, niye fırlatıyorsun gidiyor amına? Çöpe atsana.
Buradan çakma çakayım mı?
Lan çakma çakacağız mı? Çak çakma.
Var mı çakmak?
Var tabii ama. Daha ellerimi...
Kapat artık şu kamerayı. Onunu sikeyim.
Ananı sikeyim. Kamerayı kapatsaydın bunu nasıl çekecektik?
Of.
Patates çıkar, patates çıkar.
Elim de yanacak amına. Benzin ama birader bu.
Ananı gözüm.
Bu benzin ama bak.
Emir.
Bak simsiyah duman çıkıyor. Uf yapacak şimdi. Uf.
Lan lan eşyaları çek oradan. Oğlum.
<laughs> Uf yapacak.
Top oynuyoruz amına koyayım. Ananı sikeyim. Neyse işte böyle oluyormuş, siz denemeyin amına koyayım.
Harbiden. Cemal elini sil.
Ağaçlık bir yerde falan denersiniz amına, orman yangını çıkarsınız. Mekan da fena ama ha.
Baksana şu dumanı çeksene yukarıda.
<laughs> Evet, çevreyi kirleten, havayımızı kirleten piç.
Gel benim <laughs> sen.
Jacuzzi sızmış elinde pro.
Odasının adı King Candy Crow. Bellboy dolar euro.
Bad boy açtı dolar euro. Bir gecesi maaşıma adaletli bro. Bir şey, benim kamera daha aydınlık çekiyor. Benim kameradan mı çektik videoyu? GoPro'da sanki biraz karanlık duruyor.
Işık lazım ona, ışık.
Yaparız ışık. Al bak. Flash desteği bile var artık kameranın. Bak. Direkt kutsalı.
Gel şimdi yağlamayı gösterelim.
Yağlamayı abo.
Bunu alın arkadaşlar. Ne bu?
Ama harbi temizlenmiş he.
Sıvı gres yağlayıcı.
Gres yağlayıcı mı? He. Ayıktım.
Nereden sıkacağız? Bunu sıkalım. Dur bir dakika, bunun şeyi vardı.
Aparatı mı?
Aparatı vardı.
Önünde.
Şurada.
Önünde diyorum işte. <laughs> Aman koyayım.
<laughs> Kemal sana teker çekiyorsun, çok güzel olacak. Yavaş yavaş.
Her yerine yağ geliyor oğlum.
Hayvan.
Gelmiyor mu her yerine yağ? Gelmiş mi?
Böyle işte.
Böyle işte.
Bu kadar.
<laughs> Oğlum. Bunun da ateşi. <laughs> Patlayalım ama.
<laughs> Dur dur.
Onların lan ağaçlara falan gelecek. Gerçi ağaç yok da yaprak maprak yanar, yapma. O değil de kaldırım taşı yanıyor amına. Emir.
<laughs>
<laughs>
Polis bir gelecek.
O nasıl söndürüyoruz bunu, üstüne mi işeyelim, ne yapalım?
Tükür amına.
Tükürsen sönmez.
Kablo atayım üstüne.
Şeylere baksana. Şeylere bak.
Motor da aynı kadar anası sikildi. Kapat artık bile videoyu ya.
Kapattım.